Aa düştü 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 onlar. Bak. Güzel evler bunlar. Bak bak.
Yoksa. Arkadaşlar.
Ha?
Şimdi burada kal.
Hayır, orası tehlikeli. Hayır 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 hayır. Hayır. Orası tehlikeli oğlum.
Ne yapalım?
Buradan bir yerin burası. Burası. Aa düştü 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 düştü. Düştü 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 düştü. Gel kazlara gidelim. Kaz değil mi bunlar?
Ay.
Ya.
Hep sen ne düşmedin?
Ben düşmem. Ben panter gibiyim. Yakup. Yakup. Yapma öyle. Nesi, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yakup. Yakup sakin ol. Yeah.
Gelsene. Emin. Emin.
Suya düşersin ha.
Emin. Emin. Bak.
Hadi atlara gidelim.
Hayır.
Atlar şurada hemen.
Hayır.
Çok at vardır bugün dışarıda. Köprüden mi gidelim, buradan mı gidelim?
Nerede?
Köprüden gidelim mi?
Kırmızı nerede?
Köprü o taraf.
Yapıyorum.
Oradan kuşlara baka baka gideriz.
Kuş kuş kuş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Niye korkutuyorsun ördekleri? He? Ördekleri niye korkutuyorsun? Hadi atlara gidelim. Sincap var mıdır yine? Ha?
Yoktu.
Var mıdır?
Yoktu.
Vardır, vardır.
Yoktu.
Yoruldu mu?
Hayır.
Çok koştun ama.
Hocam, hocam.
Bak çocuğa ya. Hadi atlara gidelim, atlara.
Fırsatlı.
Atlara gidelim. Belki koyunlar da vardır, tavşanlar vardır. Sincap kardeş vardır. Hı?
Ben hatırlamıyorum, atı sevmiştim.
Evet, yine severiz belki at.
Atlı ama atlardan korkuyor.
Ne güzel evmiş bu.
Bu bizim evimiz.
Burayı alalım mı?
Niye?
Bizim evimiz olsun mu?
O zaman yuvaya gidemeyiz.
Ha, yuva uzak düşer. O zaman almayalım. Ne güzel evler bunlar. Bak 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 bak.
Ama bunu almadım, o zaman yuvaya gidemeyiz.
Tamam, almayalım.
Vay arabaya bak bana.
Ayabaya bak, ayabaya.
Fanga.
Oo.
Fanga. Fanga. Baba bugün hava sıcakmış.
Güneş var ama soğuk. Aa, ne güzel ev. Bunlar ne kadar güzel ev.
Kulmuş. Kul. Kule. Baba.
Cool.
Evet kule.
Sarı.
Bu nerede?
Ha?
Atlar neredeydi ama?
Ha?
Atlar burada saptı.
Araba geliyor. Buraya bir gel. Buraya bir gel.
Bu da arabada çıktı.
Evet. Bisiklet geliyor. Bisikletle bekleyelim.
Korktum.
<laughs> Şimdi gidelim. Hadi git köpeğe.
Hup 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 hup. Köprü. Tren var mı?
Ben bakalım.
Tren yok. Bu taraftan var mı? Yok. Gelmez de.
Çok uzun.
Yazın burada çok elma oluyor değil mi? Yazın. Burada elma oluyor, erik oluyor.
Hem de armut oluyor. Hem de simit oluyor.
Armut da oluyor. Ne oluyor?
Simit.
Simit mi?
Evet.
Ağaçta. Allah Allah.
Buradan.
Ha, sen bana yolu göster. Önden git. Çocuk parkı.
Bu taraf.
Yolu göster. Git yolu göster. Ne güzel çocuk parkı bu ya. Hoppa.
Ay nerede?
Ha?
Ay nerede?
Ay dede mi?
Evet bak.
Ha evet.
Bu, bu nasıl gitmemiş ki?
Ay dede gitmiyor, hep var.
Niye?
Sadece güneş çıkınca göremiyoruz. Daha tam dönmemiş.
Buradan şimdi gideceğiz.
Öyle mi? Sen yolu bayağı biliyorsun.
Evet. Çünkü ben seninle bir kere gitmiştim.
He?
Hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum. <laughs>
Hatta hani çarptı?
Şu taraf direkt değil mi?
Evet.
Hadi önden git, bana yolu göster.
Ben onu bir...
Gel gel.
Bu, kim bok yapmış?
<laughs> At.
Ay böyle bok yapar mıydı?
Son.
Köpekler böyle bok.
Hayır.
Ha?
At at.
Hani baba?
Hmm.
Sen sincapı görmedin ya.
Evet.
Bu da hepsini görmedi. Ben burada hafıza valla.
Hayır hoplama. Ayağına su girerse eve gitmek zorunda kalırsın. Buradan hoplama. Orada şeyler oluyordu. Yiyorduk ya.
Evet.
Neydi bunların ismi?
Hani?
Börce miydi?
Ha?
Börce miydi?
Hayır.
Neydi?
Beni bir taşıyamayız değil mi?
Ha.
Ha, ha çilek.
Çilek mi?
Ha, çilek gibi. Ama ne yapıyorsun baba?
Hı. Hadi git yolu göster. Burada su var.
Şimdi hangi tarafta?
Şimdi bu yoldan.
Bu yolda.
Evet oğlum.
Sen de bunu biliyorsun. İkimiz de bu yolu biliyoruz değil mi? Değil mi?
Evet.
Hoppa.
Aa, su biraz çekilmiş.
Ne?
Su biraz çekilmiş.
Evet.
Buralar hep suydu, hatırlıyor musun?
Evet. Hem de burası suydu, burası da suydu.
Evet, burası hep suydu. Şimdi biraz çekilmiş. Burada sincap vardı bu ağaçta. Çamura basma oğlum. Burası hep su olmuş.
Aa!